Ben Lakshmana'ya aşığım, anladınız mı beni?
Yeter! Kes sesini. Sam! Aa!
Bekle Duryodhan.
Ben seninle gelemem. Biliyorum. Bütün bu olanlar büyük sorunlara yol açtı. Ama artık yeter baba. Sam'ı bırakıp hiçbir yere gidemem.
Lakshmana!
Evet baba. Çünkü ben kaçırılmadım. Bu benim seçimimdi. Burada kendi isteğimle Sam'la birlikteyim. Ve kendi rızamla. Çünkü onu seviyorum baba. Evet biliyorum. Prens Uttar'la evlenmeyi ben kabul ettim. Ama sonra çok büyük bir hata yaptığımı fark ettim. Çünkü ben sadece Sam'ı seviyorum. Ve ondan başka kimseye ait olamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.